Arkadaşlar bugün güzel bir soruyla karşınızdayım. Sorumuz da e, geometriden olacak ve bir katlama sorusu. Genelde çok sık karşımıza çıkar. Dilerseniz beraber bakalım. Şekil birde verilen A B C dik üçgeni A köşesinden B D boyunca katlandığında B C ve A üssü doğrusal oluyor ve şekil iki elde ediliyor. Bakın burası buraya gelecektir. Yani A noktası A üssüne gelecektir. Bu durumda bu iki kenar birbirine eşit olur arkadaşlar. Son durumda C D ile C A üssü eşit olduğuna göre X'i soruyor bize. Şimdi arkadaşlar son durumda buralar eşit olmuş. Ve bu kenar buraya geldiği için arkadaşlar biz ne demiştik? Bu iki kenar birbirine eşittir. Ve bu açı doksan derece olduğu için burayı tam ikiye bölmüş olacağım. Yani kırk beşe kırk beş olur. Şimdi arkadaşlar ben buraya A dediğim takdirde buraya da A demiş olurum. Bakın bu iki A'yı toplarım. Yani iki A eder. O da bir dış açıya eşit olur. Yani bu üçgenin dış açısına. O da iki A olmuş olur. Şimdi arkadaşlar bakın biz ne demiştik? Bu A noktası A üssüne gelecek ya. Bu durumda bu açıyla bu açı birbirine eşit olacaktır. Yani burası A ise burası da A olacaktır. Şimdi arkadaşlar ben buradaki üçgenin iç açılarını toplayacağım. Bakın A var, artı iki A artı doksan, bu da yüz seksene eşit olur değil mi? Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksendir. Bakın burası üç A olur, eşittir. doksanı diğer tarafa attığım zaman bu taraf doksan olacaktır. A da bu durumda otuz gelir. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir üçgen daha var. Şurası. Bu iki A ne olur burada? altmış olur. Çünkü A'yı ben otuz bulmuştum. Bunu da buraya alıyorum. Bakın x artı altmış artı kırk beş eşittir yüz seksen. Sonra x artı altmış ile kırk beşi topladığım zaman yüz beş gelecektir. Eşittir yüz seksen. Bakın yüz beşi bu tarafa attığım zaman x'imiz yetmiş beş gelecektir. Cevabımız E şıkkı. Umarım anladınız arkadaşlar. Anlamadığınız yerleri yorum olarak belirtebilirsiniz. Sizlerle tekrardan tartışmaya çalışırız. Görüşmek üzere.